Savaşların, işte anaların ağlamaması, savaşların olmaması, yıllarca biz o memleketten çektiğimiz acıların bir daha tekrarlanmaması için bu tür e, barışların olması bizim için çok umut vericidir. Bir tereddütlerimiz var. Özellikle e, işte biz Aleviler olarak da bu sürecin, hani başkanımıza da sordum, bu sürecin biz neresindeyiz tam olarak, e, dışında mıyız, içinde miyiz veyahut da e, sadece Kürtler olarak da, ben sonuçta bir Kürt Alevisiyim. Kızılbaş bir Kürt Alevisi olarak da e, ben de bu sürecin içinde olduğum için e, Alevilerin de bunun sürece dahil olmasını isterdim tabii ki. Ama e, eğer biz sadece yok Kürtler üzerinde bu süreç yürütülse o zaman Aleviler dışarıda kaldı mı bu sürecin pek e, sağlıklı bir şekilde yürütmeyeceğini de herkesin bilmesi lazım. E, bu tür süreçleri bilgilendirmesi bizi gayet e, memnun etti. O yüzden e, şöyle diyeyim, yani ben umutluyum. Bu sürecin başarıya ulaşacağından umutluyum benim. İnşallah biz aldatma, aldanmayız. Bu sürecin başarıyla ulaşacağını ve bu ülkeye huzurun, barışın geleceğini hep beraber göreceğiz inşallah. Alevi önderlerin, dedeleri, inanç kurumlarının, e, Alevi Bektaşi Federasyonu'nun, ondan sonra Pir Sultan Abdalların, ondan sonra Hacı Bektaşi, bunların hepsinin içine katarak bütün Alevi kurumlarının bu sürece dahil olmasını ve bu sürece katkı sunmasını bekleriz.
Bizler e, bir iğne deliği kadar da olsa bir barış umudu varsa Kürt halkının bu barış umuduna elini uzatması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü tamam, bazı insanlar bizim içimizde de bazı insanlar böyle endişe. Acaba bu hükümet, bu devlet buna yanaşır mı? Ya şimdi Kürt halkı var olan iktidardan baskı gördü şimdiye kadar. Katliamları, kayyumları var olan e, iktidarda, yani e, bu e, A K P M H P iktidarında baskıyı gördük. Onun için kaygılarımız var. E, fakat kaygılarımız var diye barışa da el uzatamayız. Mutlaka elimizi de uzatmamız gerekir. Aa, nereye kadar gider? Yani Kürt hareketine inanıyoruz çünkü elli yılı geçmiş bir harekettir. Ne bu düzenin ne bu partilerin e, oyununa gelebilir ne de kandırılabilir bir harekettir. Yani tecrübeli bir harekettir. Biz inanıyoruz hareketimize. Gerçekten Kürt hareketine inanıyoruz. Bu buluşmaları gerçekten yerinde yapılması gereken önemli bir şeydir. Çünkü e, halkımız gerçekten bu olup bitenlerden pek habersizdir. Yani pek e, gerçekten neler oluyor? E, halk buluşmaları daha aydınlatıcı, halkımızı bu konuda daha E, yani e, süreç hakkında aydınlatıyorlar. Gerçekten bilgi ediniyoruz. Çok güzel bir şeydir. Yani devam etmesini, bu sadece Kürdistan, Türkiye'nin belirli yerlerinde de değil, Karadeniz hangi bölge olursa olsun komple toplantılarla gerçekten halkımızın aydınlatması gerekir. E, halkımız barışa susamış. E, aynı zamanda e, sadece Kürtler, e, Kürt halkı barışa e, ayak attı mı? Yani barış geldiği zaman sadece bu Kürt halkı için de değil. Türkiye'de Alevi sorunları, kadın sorunu, Kürt sorunu hepsi demokratik bir anayasayla çözülebilir ancak. Aleviler e, bu sürecin Kürt halkının yanında olmalı. Çünkü Aleviler gerçekten e, ezilen, hem e, dinsel olarak hem ırksal olarak inançsal bazında ezilen bir e, kesimdir. Bunların kurtuluşu ancak e, devrimci, demokratik güçlerle beraber olmalı. Yoksa e, Alevilerin kurtuluşu öyle tek başına mümkün değil. Ne bu ülkede Kürtlerin tek başına kurtulması mümkündür, ne Alevilerin ne de çeşitli ülkede yaşayan halkların. Bütün halkların ortak mücadelesiyle e, demokrasi gelebilir, zorlayabilir. Vallahi P K K silah bırakması sembolik bir silah, e, silahları yakma dönemiydi. Gerçekten çok anlam veriyoruz, destekliyoruz da. E, buna karşı devletin de adım atması gerekir. Cezaevinde on binlerce insan yatıyor. Gerçekten bunlar ne olacak? Teslim edenler nasıl olacak? Onların konumu nasıl olacak? Silahlarını temsil edenler nereye yerleşecekler? Gelip burada siyaset yapabilecekler mi? Bunların gerçekten yani bir kanunla düzenlenmesi gerekir.
Galiba halen toplumumuz bu konuda şey değil, hazır değil. Çünkü ön yargılarımız devrede sürekli toplumun farklı kanatlarında. Çünkü yıllarca T V'lerde ya da basında ya da bütün toplumsal söylemlerde işte düşmanlaştırma politikası geliştirdi, geliştirildiği için. Neden? Bir tırnak içinde söylüyorum, bir terörist algısı oluşturuldu. Terör seviciler, terör düşmanları, işte bunun gibi cümleler çok fazla kullanıldığı için toplum kutuplaştırıldı. Kürtler, Aleviler, Araplar, Ermeniler, bu topraklarda yaşamış birçok etnik köken var. Bunların hepsi ötekileştirilmiş durumda olduğu için bu dönemi bizim hepimizin kucaklaması gerekiyor. Toplumla beraber zeminde uzlaşı, uzlaşı komisyonlarıyla beraber yol almak gerekiyor. Çok önemli, çok da kıymetli. Ama buradaki tek sorun DEM Parti'nin görevi değil ki. Tek bizim sorunumuz değil ki burada. Bu sorun bütün toplumun sorunu, bütün siyasi partilerin sorunu.
Bu çalışmalara onların da destek olması gerekiyor. Örneğin mesela M H P evet e, barış elini uzattı değil mi bize? M H P de kendi tabanında çalışması gerekiyor. Bu süreci anlatması gerekiyor. Her ilde, her ilçe örgütünde, teşkilatında anlatması gerekiyor. Ya da A K P mesela diyor ki ne? Bu süreci ittifak olarak götüreceğiz diyor değil mi? Ha bu arada da yanlış algılanmasın. İttifak değil. Sadece bu barış sürecinde birlikte yol almak zaten. Biz bunu net görüyoruz. A K P tabanında ne kadar çalışabiliyor? A K P barışı ne kadar kucaklayabilecek? İl ilçe örgütleri, tabanı, halkı, oy veren kitlesi. Bununla beraber C H P, bakın yıllarca DEM Parti'ye yapılan zulmün aynısını şimdi şu an farklı bir anlamda C H P yaşamakta zaten. C H P bunu ne kadar kucaklayacak? Tabanına ne kadar anlatacak? Evet, DEM Parti gerçekten S T K'lar, barışı isteyen bütün kesimler, barış anneleri dahil olmak üzere, İ H D dahil olmak üzere bütün S T K'lar, kucaklayan S T K'lardan bahsediyorum tabii ki. Çalışmalarını yürütüyorlar ama bu yeterli değil ki. Kürt halkı zaten bunu özümsemiş durumda, barışı da kucaklamış durumda. Ama diğerleri ne kadar Trakya'daki kucaklayabilecek mi? Karadeniz'deki kucaklayabilecek mi? Ya da Ege'deki, ya da bunlar için neler yapılıyor? Bu yolların açılması gerekiyor. Evet, barış hemen şimdi olmak zorunda. Bunun yanında işte siyasi tutsaklarımız var, bedel vermiş. Eş genel başkanlarımız mesela Figen Yüksekdağ ve Selahattin Başkan öncülüğünde diğer siyasi on binden fazla on iki bine yakın bir dönem siyasi tutsağımız var. Biz gerçekten terör örgütü üyeliği ya da terör örgütü propagandası siyasi zeminde yaptığımız halde bizim üzerimizden kalkacak mı? Ya da dosyalarımızdan kaldırılacak mı? Ya da siyasi hassas tutsaklarımız var. Bunların hepsinin yolunun açılması gerekiyor.
Süreç sekteye uğrasa da bizler tabii ki barışı her daim e, savunmak zorundayız. İşleri var.